Yerel yönetimler değişti. Şu an memnun musunuz sonuçlardan?
Tabii çok güzel oldu. Mükemmel. Türkiye'nin yarısı kırmızı oldu. Tayyip'e bir ders oldu. Vallahi emeklileri görüyorsun nedeni. Emeklinin hali perişan. 10 bin lira maaşla geçiniyor. Nasıl geçiniyor mu onu kendisi biliyor. Türkiye'nin yarısı kırmızı oldu. Neden oldu bu? Emeklinin oyuyla oldu. Öyle değil mi? Herkes biliyor bunu.
Seçimlerden sonra keyfiniz nasıl?
Vallahi benim için evvelisi de ahiri de sonu da hiç aynen aynen neye değse sağlık olduğu zaman her şey var. Vallahi ben şunu söylemiştim Ağustos ayındaydı galiba burada. 8.7 verirsen dedim 3.5'te alt tabakaya vermezsen sayın reis bu intikam senden alır dedim. Ben şunu bakarım, bir mutfakta her kadın yemek yapar ama her kadının yaptığı yemek de yenmez. Siyasi durumlarda, belediye veya yerel seçimlerde Allah rızası için çalışacak insan lazım bana. Parti değil, başkan değil. Allah rızası için çalışacak, toplum hizmet edecek.
Daha yeni başlıyor, belli değil daha. <laughs> İleride ne olacağını belirsiz.
Peki sizin beklediğiniz gibi mi oldu?
Beklediğimiz gibi oldu da ama bakalım sonuç ne olacak? Biraz düzenebilir belki de. Ekonomik şeysinden, devamlı zam şeylerinden biraz sorun şey olabilir. Ya hak ettiğimiz parayı alamıyoruz, imkanı yok o da. Ne diyeceksin? Kime ne diyeceksin? Şikayetini kime yapıyor? <laughs> Olacağı o kadar onun.